Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün aklınızdaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Şöyle 29 Eylül'de Koç burcunda 06 derecede bir dolunay gerçekleşecek. Dolunayda iki ışık, Güneş ve Ay karşı karşıya gelecek. Bir Güneş Terazi burcunda 06 derecede olacak ve tam, tam karşıt Koç burcunda 06 derecede bir ayımız oluşunca, tam karşıt gelince tabi o zaman bir dolunay gerçekleşecek ve yani sırf dolunay değil, sen ve ben temaları tabii ki, çünkü Koç burcu zodyağın ilk burcu olarak yani ben ve sen temaları. Yani daha daha etken olan sadece dolunay değil, o günüsü Venüs'le Uranüs arasında sert bir açı gerçekleşecek ve Venüs biliyorsunuz Aslan Burcu'nda, Uranüs de Boğa Burcu'nda olduğu için onların arasında 90 derecelik açı gerçekleşecek. Yani sert bir açı gerçekleşecek ve anilik verir. Yani ani tartışmalardan uzak durmaya çalışın diyeceğim ama yani bilinçli olun. Ani gerginlik, ani gelişen bir olayla karşı karşıya kalma. Bu da tabii ki ilişkilerimizle ilgili ama her türlü ilişki, çocuklarımızla ilgili, özellikle kız çocuklarımız, çünkü Venüs var ya orada. Tabii ki Aslan Burcu'nda, Aslan Burcu eril bir burç. Çocuklarımız olabilir, aşk hayatımızla ilgili olabilir. Ama her neyse her şeyin hayırlısını diye dileyelim. Ben o günüsü için bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Açılımın konusu yani Koç burcunda dolunay sürecinde aklınızdaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Enerjiler o günüsü nasıl olacak? Onları okumak istiyorum. Yani o süreçte nasıl olacak? Onu konuşmak istiyorum ya da onu yorumlamak istiyorum kartlarımla. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Siz uyanı kendinize kabul edin. Uymayanı evrene geri yollayın. Zamansız zamana niyet etmiyorum bu sefer. Bu sefer Koç burcunda gerçekleşecek olan dolunayda, o dolunay sürecinde aklınızdaki kişinin enerjisini okumaya niyet ediyorum.
Bu aklınızdaki kişi sevgiliniz olabilir, ex partneriniz olabilir, eşiniz olabilir, her kimse. O süreçte önce bir kendi enerjisini okumakla başlamak istiyorum. Şunu da söyleyeyim tekrar. Ben bir kadın olarak yorumluyorum. Yani onun için aklınızdaki kişiyi erkek olarak tanımlayacağım ama erkekler izliyorsa kendilerine göre alabilirler. Tabii ki başlamadan önce niyetimi tekrar ediyorum. Sizin için hayır getirsin bu açılım. Ben Allah'tan izin isteyerek bu açılımı gerçekleştirmek istiyorum. Çünkü bir kişi yazmış bir videonun altında, sen ilahi kaynaktan ne demek istiyorsun? Yani bu ne demek oluyor onu da anlamadım. Son derece bilinçsiz bir kişi. Ben tabii ki yani Allahsız ben bir adım atmak istemiyorum. Herkesin kendi hayatı. Ama ben her zaman Allah'ı aklımda tutmaya çalışıyorum. Ben enerji okuyorum, başka bir şey değil. Ve Allah'tan izin isteyerek sizin için de hayırlı olsun, yani size hayır getirsin, size bir farkındalık getirsin, niyetim bu. Güneş kartı geldi. Güneş kartı son derece olumlu bir kart. Bakın şimdi Güneş Terazi burcunda. Güneş nerede yücelir? Koç burcunda. <laughs> Tam 19 derecede Güneş yücelir. Doğal, yani doğal rahat ettiği Aslan Burcu 5. ev temaları. Yani bu kişi, ben şöyle yorumluyorum. Bu kişi öz sevgisine gelmiş. Kendine, yani kendine iyi gelen ne varsa kendini keşfetmeyi öğrenmiş. Bana ne iyi geliyor, bana ne iyi gelmiyor. Benim huzurum ya da huzursuzluğum neyden kaynaklanıyor? Bu kişi öz sevgisine gelmiş bir insan. Ve farkındalık yaşıyor.
Bu kişi gerçekten farkındalık yaşıyor. Belki yeni bir işe atıldı ya da yeni bir iş temaları olabilir. İşle ilgili daha doğrusu. Orada kendine düşman olan insanları fark etmiş olabilir. Yani kendine iyi gelmeyen insanları fark etmiş olabilir. Enerjim neyden düşüyor? Hangi olaydan, hangi insanlardan, ne oluyor da ben kendimi kötü hissediyorum? Bu kişi gerçekten bir farkındalık yaşıyor ve diyor ki benim bu kadar uğraşmama rağmen, benim bu kadar yapmama rağmen ben neden belirli bir yere varamadığımın farkındayım ve bu durum benden kaynaklandığının da farkındayım. Ve benim hayatımda bana iyi gelmeyen insanlara kendimi kapatıyorum ve bana iyi gelen insanlara da kendimi açmak istiyorum veyahut da odak noktamı onlara vermek istiyorum diyor olabilir. Bu kişi gerçekten eşiniz olabilir. Bu kişi sabit fikirli olabilir ya da kültürüne son derece bağlı olabilir. Her neyse, herkesin hikayesi farklı ama bu kişinin farkındalığı şu. Ben her zaman toplum ne derdi dedim. Yani toplum ne derdi düşündüm daha doğrusu. Benim toplum önündeki bir statüm var. Onu kesinlikle bozmak istemedim. Ama toplumda olan durumlar benim kişiliğime uygun olmadığını, yani ben bunu artık sorguluyorum veyahut da bu durumları sorguluyorum. Bana, benim kişiliğime uymayan ne varsa bunlara kendimi kapatıyorum. Çünkü bunlar bana artık ağır gelmeye başladı diyor olabilir. Ve bir şeyleri kaybetmek istemiyor. Hem kapatıyor hem bir şeyleri kaybetmek istemiyor ama neyi kaybetmek istemiyorsun? Bu kişinin beklentisi var. Bu kişinin beklediği bir şey var, beklentisi var. Gerçekten aşk konularıyla ilgili olabilir. Çünkü aşıklar kartı geldi. Veyahut da İkizler Burcu teması, bakın burada ikizler sembolü olduğu için de söylüyorum. Gerçekten aşıklar kartı İkizler Burcu'nu temsil ettiği gibi bu kişi bir beklentisi var. Yani bir iletişime geçmek istiyorum. Çünkü bu kişiyle Bu kişiyle benim öyle bir düşüncelerim var ki yani bu düşüncelerim olumsuz. Yani şöyle, geçmişte bir şeyler konuşamadım belki. Belki iletişime geçemedim ama geçemediğim için çok üzülüyorum. Ve ben bu durumdan çok yoruldum. Yani kendisinden konuşarak söylemeye çalıştım. Yani diyor ki benim bir beklentim var. Benim beklentim sevdiğim kişiyle belki iletişime geçmek yani ya da bana yakın hissettiğim bir kişiyle iletişime geçmek. Çünkü benim yapmadığım bazı şeyler var veyahut da kendimi kapattığım zamanda konuşmak istemedim ve bu durum karşı tarafın yaralandığını yani bu durumun karşı tarafa yara verdiğini, tabii ağır geldiğini söylüyor. Ve artık bu durumda bana ağır geliyor diyor. Ve ben bir fırsat bekliyorum. Bu konuşmayı gerçekleştireceğim. Ben bir şeyleri açığa vuracağım. Ama korkuyorum. Ben korkuyorum. Dolunay resmedilmiş bakın. Bir de ay kartı. Ay kartı aynı zamanda da dişi enerjiyi, yani daha çok dişi. Bu kişi harekete geçmekten korkuyor. Yani diyor ki konuşamadım, yaraladığımı biliyorum. Artık bu durum beni de yoruyor. Ama o enerji yok bende. İletişime geçmek veyahut da harekette bulunmak ya da bir adım atma enerjisi yok. Ben bekliyorum. Neden? Çünkü ben zamanında çok ağır aldığım gibi artık ben de olgunlaştım. Evet. Olgunlaştığım şöyle, karşımdaki insan çok fazla ne istediğini, ne istemediğini biliyor. Ama ben biraz somut adımlarla gitmek istediğim için, tamam hata yaptım, bunun farkındayım. Somut adımlarla ilerlemek istiyorum. Ama Bir şeyleri dengelemekten de zorlanıyorum. Yani somut bir şey istiyorum, somut bir adım atmak istiyorum ama somut da karşılık almak istediğim için. Yani aslında kaybetmek istemediğim bir insan var hayatımda. Ve ben bu kişiye yaklaşmak istiyorum. Bu kişiyle konuşmak istiyorum. Bu kişiyle bir ruhsal bağlantı hissediyorum ve biliyorum ki ben bir imparatorum. Yani istediğim şeyi gerçekleştirebilirim ama karşımdaki insan çok özgüvenli. Karşımdaki insan bir ateş kraliçesi. Ve ben yanına yani biraz ego çalıştıran bir bayan ve ben onun yanına yaklaşamıyorum. Ben ondan yani bir kutlama yapmak istiyorum. Zaten o kişi benim hayatımın kadını da olabilir. Ama ben ikilemdeyim. Burada bir tılsım kralı geldi ve tılsım ikilisi. Senin ikilemde olduğun ne? Ben kendimi tutsak hissediyorum. Neden? Düşüncelerim benim elimi kolumu bağlıyor. Benim önümü göremez hale getiriyor. Neden? Neden? Ya ben bu kişiyi zaten toplum içinde görüyorum. Konuşmak istediğim, iletişime geçmek istediğim ya sosyal medya olur, o da bir toplum sayılır. Hani açıkta olan şeyler ya da gerçekten beraber aynı iş yerinde çalışıyorsunuz, her gün görüşüyor olabilirsiniz. Ben zaten gördüm ama yani adımı ondan bekledim. Çünkü özgüveni çok yüksek. Yani isterdim ki karşımdaki insan bana bir adım atsın. Karşımdaki bir insan bana adım atsın. Ben biraz manipülatif davranabilirim. Ama bir şeyleri dengelemeye çalışıyorum. Neyi? Sen neyi dengelemeye çalışıyorsun? Adım atmak istemiyorsun. Konuşmak çok istiyor. Çok iletişime geçmek istiyor. Ama ben bir kapı açtım diyor ona. Ben bir kapı açtım. O kapıdan bana doğru gelmesini istiyorum. Yani o kapıyı ben araladım. Ben sadece karşımdaki insanın o kapıdan geçmesini istiyorum. Neden öyle pasifsin? Sizin tepkinizden korkuyor. Sen bir ateş kraliçesisin. Ben de bir ateş kralıyım. Aslında biz ruh eşiyiz. Zaten ben bu ruhsal bağlantıyı hissediyorum. Evet. İstesem bile senden kopamıyorum. Evet. Ama benim elimde her türlü fırsat olsa da benim dışa göstermek istediğim bir ateş kralı. Yani biraz ego bende de var. Ben de egolu gözükmek istiyorum.
Ben de işte ben de ben de ben de. Biraz ego var burada. Bu kişi sizinle gerçekten yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Ama sizi bir imparatoriçe, sadece bir ateş kralı, kraliçesi, pardon çok özür dilerim, olarak değil. Bu kişi sizin enerjinizden biraz çekiniyor çünkü sizi bir imparatoriçe olarak görüyor. Sizi kaybetmekten korkuyor. Çünkü sizin birkaç konuşacağınız cümleniz olabilir. Onun kaldıramayacağı, yani o diyor ki ya kestirip atarsa, ya kestirip atarsa beni. Yani kaybetmek istemiyor, manipülatif davranıyor. Sen bana gel, ben zaten seni <laughs> istiyorum. Ben zaten dünden razıyım. Ama yani biraz da sen bana gel. Sen bana gel. Yani sen beni halen istediğini göster. Ben zaten varım. Peki bu kişi çok fazla geçmişi özlüyor söyleyeyim. Sizinle beraber yaşadıklarını çok fazla özlüyor. Peki devam ediyorum. Başka bir desteğiyle sevgili aklınızdaki kişiye sorayım. Senin bana karşı duygun var mı? Hislerin ne? Senin bana karşı hislerin niyet, yani hislerin ne? Aklınızdaki kişiye soruyorum kolektifte. Size karşı hisleri ne? Duygu. Ben sana değer veriyorum. Sen benim tılsım kraliçemsin. Senin enerjin toprak enerji. İlla o burçtan yükseleniniz, güneşiniz olmayabilir ama toprak enerji, somut, değer. Her şeyin somut adım, yani her şeyin somut olmasını ister. Adımlarını somut atan kişi. Ben sana kendimi bağlı, bağımlı hissediyorum, biliyor musun? Biliyor musun, ben sana çok fazla çekiliyorum. Ben bu bağı koparmak istemiyorum. Şeytan kartı geldi. Şeytan kartı büyük arkana kartı. Yani ağır basıyor. Bu üç karttan bakın, burada tılsım kralı var, kraliçesi var. Burada şeytan kartı var. Burada da Kılıç dörtlüsü var. Ama ağır basan kart bu. Çünkü büyük arkana. Yani ben sana kendime bağlı, bağımlı hissediyorum. Ben sana karşı çekiliyorum ya da çekimim çok fazla. Kılıç dörtlüsü bir şeyleri yani yansıtma anlamına da gelir. Yani farkındalık da bu kişi sizi geceleyin çok düşünüyordur yalnız kalınca ama kıpırdamaya korkuyor. Yani dinlenmeye, yenilenmeye almış. Bana söyler misin bu ne anlama geliyor? Tekrar bakın İmparatoriçeyi verdi. Duygu kısmında verdi. Yani diyor ki yani duygusal anlamda da diyor sen benim hayatımın kadınısın. Sen zaten dört elemente sahipsin. Bu sadece tılsım kraliçesi değil. Bu aynı zamanda diğer üç kraliçeyi de barındırır. Yani sen benim imparatoriçemsin. Ama kıpırdamaya korkuyor, yansıtmalar yapıyor. Yani ben ne yaptım? Ben farkındayım artık. Kendimin de farkındayım. Ve sana verdiğim belki acılarımın da farkındayım ve kıpırdamaya korkuyorum. Çünkü senin bir çift lafın var ama benim de sana birkaç çift laflarım var. Neden? Neden? Ben seninle iletişime geçmek istiyorum diyor. Ben seninle yeniden iletişime geçmek istiyorum. Ben bu ilişkiye, aklınızdaki kişi diyor bunu. Ben bu ilişkiye her türlü potansiyeli veriyorum. Ben bu farkındalığı yaşadım ve ben seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Peki, şimdi aklınızdaki kişinin niyetini sorayım. Senin niyetin ne? <laughs> Kolak, pardon. Kolektifte aklınızdaki kişi size karşı niyeti ne? Size karşı niyetini soruyorum. Senin niyetin ne?
Diyor ki benim niyetim seninle ilgili, sen şimdi şu an benim enerjim, ben çok üzülüyorum. Ben biraz melankoliye bağlıyor olabilirim. Depresif gibi böyle biraz alkol fazla kaçırıyor olabilirim. Sen benim <laughs> aklıma geldiğinde bir kadeh daha içiyor olabilirim ama seni biraz da kıskanıyorum. Kıskanıyorum. Acaba hayatında başka birisi var mı diye seni kıskanıyorum. Senden tekrar bir kutlama yapmak istiyorum. Yani en büyük dileğim belki senden yine bir araya gelmem. Şimdi şu an yani bunu söylüyorum ya da dolunay sürecinde bu kişi gerçekten ateş asıyla sizinle tekrar bir şeyleri canlandırmak istiyor. Yani bu ilişkiyi canlandırmak istiyor. Sizinle iletişime geçmek istiyor ama dediğim gibi başta da geldi bu. Ay kartı var burada. Korku çalıştırıyor. Ay kartı yani bir de güneş terazide. <laughs> Bu kişinin korkusu aşıklar kartını verdi. Korkuyor. Neden? Yani aşıklar büyük arkana ama ay kartı da büyük arkana. Yani neden? Nedenini tekrar ediyor aslında. Ay pardon. Kartlarım düştü ama fark etmez. Nedenini sorduğumda bu kişi diyor ki ben sana bir teklifle gelmek istiyorum. Ben seninle tekrar iletişime geçmek istiyorum. Ben kararımı aldım. Evet. Ben kararımı aldım. Ben senden yanayım ama senin özgüvenin çok fazla. Senin özgüvenin fazla. Beni kestirip atabilirsin. Beni yakabilirsin. Ondan korkuyorum. Peki. Devam edelim. Ne sorayım? Ay, ne sorayım deyince kart fırladı.
Kılıç yedilisi geldi. Dikkat edin, manipülatif davranabilir, sizin enerjinizden beslenmek isteyebilir. Bakın ne söyleyeyim deyince dikkat edin. Sadece manipülatif davranabilir. Enerjinizden şimdiye kadar beslendiyse ve alamıyorsa o enerjiyi, o enerjiden beslenmek isteyebilir. Bunu bilinçli de, bilinçsiz yapabilir. Bu kişinin maddi sorunları olabilir. Maddi sorunları verdi. Gerçekten maddiyatla ilgili sorunları var. Yani işle ilgili çok uğraştığı bir şeyleri var. Bakıyorum şimdi. Bu kişi yani aslında dengelemek istediği şöyle size geri gelmek istiyor. Çünkü kendisini yalnız hissediyor sizsiz. Sizinle ilgili bu enerji, yani sizin enerjiniz bu insana çok fazla iyi gelmiş olabilir. Onun için size çok olumlu bakıyor. Yani aslında sizi sosyal medyada da veyahut da orada burada takip ediyordur. Belki farkındasınız, belki değilsiniz, bilmiyorum. Ama bu kişinin çok onun şimdi belini büken maddi sıkıntılar olabilir. Olabilir. Yani aslında sizden gitmek istemiyor ama maddi yüzünden sizden, yani maddiyat yüzünden veyahut da para yüzünden veyahut da iş yüzünden odağı size vermek istemiyor ama aslında sizi kaybetmek de istemiyor. Bu durumu dengelemek istiyor. Dengelemek istediği de sizinle çok fazla bir araya gelmek istiyor. Ama diyor ki kendi içine döndüğünde ve yalnız kaldığında diyor ki ben bu kişiyi, yani karşımdaki kişiyi çok fazla yordum, çok fazla üzdüm, beklenti içine koydum ve ben bu size diyor ki aklınızdaki kişi, ben sana adım atmak için adil davranmam lazım. Ben artık bunu anladım. Seni beklenti içine sokmak istemiyorum. Ben artık adil davranmam lazım. Ben geçmişteki ben değilim ya da seninle ilk baştaki yaşadığım, bu ilişki içinde yaşadığım o eril değilim. Ben artık bu ölümü yaşadım. Ben kendimle yüzleştim.
Ben birçok kişiyle uğraşırken aslında o birçok kişi benim enerjimi ancak düşürdü ama sen bana çok iyi geldin ve ben ne bu enerjiyi kaybetmek istiyorum ne de seni kişilik olarak kaybetmek istiyorum. Çünkü artık ben kendi kişiliğimi keşfettim ve anladım ki sen kişilik olarak bana uyuyorsun. Bu dolunay sürecinde inşallah bunu da kodlayalım. Gerçek anlamda bu kişi bu ölümü yaşayıp size gelsin derim. <laughs> Değil mi ama? İnşallah da öyle olur. Bu videonun altına bunu da yazın. İnşallah öyle olsun. Ama hayırlısı olsun. Olsun ama. Çünkü ölüm bir şeyin bitmesi ve yeniden doğuş. Bir şey ölmeden yeniden gelmez. Değil mi ama? Hayat böyle. Onun için kolektif için inşallah her şey sizin gönlünüzce olsun. Her şey sizin istediğiniz gibi olsun. Siz yeter ki içinizden rahat edin. Umarım bu açılımı beğendiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olur da bu videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Ve bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.